Herkese merhaba. Yaz aylarında özellikle görüntüleri sebebiyle değişik medya organlarında sık sık haberlerine rastladığımız böğü, sarı kız, deve örümceği ve sarı Ömer olarak bilinen canlıdan bahsetmek istiyorum size. Arkadaşlar, özellikle ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde haberleri çok sık çıkan canlı şu anda hemen hemen tüm bölgelerimizde görülmektedir. Örneğin burada Bilecik'te, Kırıkkale'de, Kayseri'de yapılmış değişik haberlerden sizlere küçük kupürler kestim. Bu canlılar deve örümceği olarak bilinirler ama aslında örümcek değildirler. Hızlı hareket edebilen canlılardır. Dış görünüşleri sebebiyle insanları ürküttükleri ve korkuttukları için biraz panik kaynağıdırlar. Siz onları rahatsız etmediğiniz sürece aslında zararsız canlılardır. Sağ tarafta gördüğünüz resimde savunma ve korkutma davranışını görüyorsunuz. Hayvana dokunmadığınız sürece normal bacakları aşağıdayken eğer bir tehlike hissederse ağzını açarak ve ön bacaklarını yukarı kaldırarak bir savunma davranışı içerisine girmektedir. Arkadaşlar, böğü canlısının bu kadar popüler olmasında bu resmin çok büyük önemi var. Bu resim Amerika Birleşik Devletleri askerleri tarafından çölde çekilmiş bir fotoğraf. Çok yakından bir çekim olduğu için korkutucu bir fotoğraf olarak gözüküyor ama aslında bu canlı çok da büyük değil. Gördüğünüz fotoğrafta kişinin el ayasının büyüklüğü, yani kendi elinizin ayasının büyüklüğünü düşünürseniz 4-5 santimi geçmeyecek bir büyüklüğe sahipken sanki devasa 10-15 santimden 20 santimden daha büyük bir insan bacağı kadar büyük, hatta görselden öyle anlaşılmaya çalışılıyor. Bir insan bacağı kadar büyük bir canlı gibi gösterilmiş. Ancak bu canlılar 10-15 santimi geçmeyen canlılar. Böğüler normalde güneş örümcekleri olarak da bilinirler. Bu grubun özellikle dünya üzerinde yayılış gösteren 1000'e yakın türü vardır. Ülkemizden de 30'dan fazla türü tespit edilmiştir. Normalde gececi canlılardır, gece aktiftirler. Sıcak saatlerde güneşten korunmak için insanın gölgesini takip edebilirler. Bu durum da size sanki onların sizi takip ediyormuş gibi bir davranış gösterdiğini hissettirebilir. Arkadaşlar, dıştan bakıldığında 12-15 santimetreye kadar olabilen bu canlılar genellikle 3 ila 7 santim uzunluğundadırlar. İlginç birçok örümcekte, akrepte ve benzer bazı canlı gruplarında görüldüğü gibi bu canlıda da bazı türlerde çiftleşme sırasında ve sonrasında erkek bireyler dişiler tarafından yenilmektedirler.
Çoğunlukla dünyanın sıcak çöl bölgelerinde görülmektedirler. Gündüzleri sıcaktan kaçınmak için kayaların, kütüklerin ve diğer döküntülerin altındaki alanları tercih ederler. Kum veya toprağa girerler. Arkadaşlar, bu canlılar kayalar arasındaki oyuklarda veya toprakta çukur kazıp buraya yumurtlamaktadırlar. Bir dişi yaklaşık 50 ila 200 arasında yumurta bırakmaktadır. Dişiler yumurtalarını açıncaya kadar korurlar ve dişi bu süreç öncesinde sürekli beslenerek yağ depolamaktadır. Bilimsel kaynaklarda yumurta, post-embriyo, nimf ve ergin yaşam evreleri görülmektedir. Yaklaşık bu yaşam döngüsünü 6 ila 8 ay içerisinde geçirmektedir. Bu canlılar örümcek olarak isimlendirilmekle birlikte ne gerçek akrep ne de örümcek olarak bilinirler. Bunlar benzerler sadece bu canlılara. Zehirli değildirler. Ülkemizdeki türler zehirli değildir. Genellikle bunları korkutucu kılan bunların çenelerinin güçlü bir yapıya sahip olmasıdır ve herhangi bir şekilde vücudunuzun bir yerini kıstırdığında canınız acıyabilir. Ve genelde tıbbi bir yardıma ihtiyaç duymazsınız. Ancak herhangi bir yaralanma olduğunda bu yaranın enfeksiyon kapması durumunda sıkıntılı süreç olabilir. Bu sebeple yine de yaralanan bölgeyi bir doktora göstermenizi öneriyoruz. Ömür uzunlukları yaklaşık bir aydır. Normalde sakin hayvanlardır. Kıstırılmadıkları sürede, zarar vermedikleri sürede size herhangi bir şey yapmaz. Dakikada 20-25 metre yol kat edebilirler. Zayıf da olsa bir sıçrama yetenekleri vardır. Ülkemizdeki türlerde zehir bezleri bulunmamaktadır. Arkadaşlar, böğüler normal koşullarda ses çıkarmazlar. Çığlık da atmazlar. Yaptıkları en yüksek gürültü güçlü çeneleriyle bir avı parçalarken ortaya çıkan seslerdir. Genellikle av bulabilmek için ışıkların olduğu, kamp ateşlerinin olduğu yerlere doğru hareket ederler. Çünkü ışığın olduğu yere kelebekler, kın kanatlı böcekler gelecektir. Onları yakalayıp besleneceklerdir. Değişik hayvanlarla beslenirler. Gündüz saatlerinde saklanırlar demiştim. Kuytu köşelerde, taş aralarında ve ağaç kovuklarında. Genellikle böceklerle beslenmekle birlikte, örümceklerle, akreplerle beslenmekle birlikte bu canlıların daha büyük kurbağa, kertenkele ve küçük farelerle de beslendiği görülmüştür. Bilimsel literatürde bunlarla ilgili kayıtlar da bulunmaktadır. Özellikle hayvan leşleriyle beslenmeyi tercih ederler. Yani ölü hayvanların leşleriyle beslenmeyi tercih ederler. Şimdi tehlikeli olmayan bu canlıyla nasıl mücadele etmek gerekir? Ne yapmak gerekir? Değerli arkadaşlar, normalde bu canlılar bir konut içerisine ancak çok sıcaktan etkilendikleri zaman, kuytu köşeler buldukları zaman girmeye çalışırlar. Kapı, pencere gibi noktaları açık bırakırsak, boş evimizin işte kapı eşiğinin altında boşluklar varsa buralardan içeri girebilirler. Kesinlikle bunlara çıplak elle temas etmemek gerekiyor.
Herhangi bir yerde gördüğünüzde mümkünse bir kürek benzeri bir şeyle veya kalın bir eldivenle alıp konutunuzdan uzak bir yere bırakabilirsiniz. Gizlenebileceği alanlardaki ot ve yaprak gibi döküntüleri temizlemek büyük fayda sağlar. İhtiyaçsa eğer, yani çok sayıca çok fazlalaşlarsa normalde birkaç bireyden fazla göremezsiniz ama ola ki metrekarede 3-5 birey ya da 2-3 metrekarede 3-5 birey görmeye başladığınızda bu zaman popülasyonları yükselmiş durumda olabilir. O zaman belki taş duvarlar altına, bahçe duvarları çevresine bir ilaçlama yapabilirsiniz. Kapalı bir mekanda gördüyseniz risk olmaması açısından rezidüel insektisit uygulaması ve soğuk sisteme dediğimiz ULV çalışması yapabilirsiniz. Veya aerosol spreylerle bu canlıların üstüne püskürtme yapabilirsiniz. Bunun dışında genel olarak bir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar sonuç olarak predatör özellikleriyle bizim için oldukça faydalı canlılar olarak da görülen böğülere zarar vermemek gerekiyor. Siz bunları sıkıştırmadığınız sürece, zarar vermediğiniz sürece size herhangi bir tepki göstermezler. Mümkünse bunları öldürmeden konutlarımızdan uzaklaştıralım. Bu halk arasında işte değişik kaynaklarda görülen kötü haberler aslında doğru haberler değildirler. Lütfen bu canlıları koruyalım, zarar vermeyelim. Hepinize teşekkür ederim.